Arkadaşlar, Best Hoca Bilişim Uzaktan Eğitim derslerimize hoş geldiniz. Şimdi e, bir önceki derste kullanıcı kayıt işlemini gerçekleştirmiştik. Şimdi kullanıcı girişini gerçekleştireceğiz. Kullanıcı girişini ben formunu hazırladım. Kullanıcı adı ve parolasıyla giriş yapacak. Eğer e, giriş başarısız olursa burada bir label'ımız var. Bu label'da hata sonucunu üretecek. Evet. Veri tabanına da ben ilk başta best bir iki üç dört beş tane YILDIRIM admin şeklinde bir kayıt yapmıştık. İlk başta simple'dı. Ben bunu değiştirdim. Admin yaptım. İki tane daha kullanıcı ekledim. Bilişim ve deneme şeklinde. Bunların bir tanesi simple, bir tanesi admin. Şimdi e, kullanıcı girişi yapacak ve kullanıcı eğer parolasını ve kullanıcı adını doğru giriş yapmışsa belli sayfalara yönlendirme yapacağız. Ben şu şekilde iki tane sayfa oluşturdum. Default bir ve Default iki şeklinde. Ee, Default bir sayfası eğer kullanıcı doğru giriş yapmışsa ve yetkisi admin ise Default bir sayfasına yönlendirme yapıyoruz. Ee, müşteri sayfasına ise simple kullanıcılar, yani basit kullanıcılar da müşteri sayfasına yönlendirme yapacağız. Aynı bunu şey gibi düşünebilirsiniz. E-ticaret sitelerinde müşterisiniz. Bu e, sitelerde giriş yaptığınız sizin sayfanız farklıdır. E, admin yani o web siteyi yöneten kişilerin arayüzü farklıdır. Burada e, yapmak istediğimiz olay bu. Bunun için e, gerekli kodlarımızı yapalım. E, evet, giriş butonuna çift tıklıyoruz. İlk etapta bir tane deneme bizim deneme entities'ti. Deneme entities'ten bir tane nesne oluşturuyoruz. Deneme entities D N M şeklinde bunu söylemiştik. New deneme entities komutunu yazıyoruz. Şimdi deneme entities bizim ara yardımcı nesnemiz gidecek kullanıcılar tablosuna ilgili verilerin kontrolünü yapacak. Oradan veri çekecek. Evet, buradan e, kullanıcılar tablosundan bir tane nesne türetelim. Bu nesneye deneme nokta kullanıcılar nokta ver deyip bir tane değişken tanımlayalım. Bu değişken bizim e, kontrollerimizi gerçekleştirsin. X'in kullanıcı adı eşit eşit eğer txt kul adı nokta text'e eşitse ve, ve e, yine buradaki x'imiz x nokta parolamız neye eşitse olacak? Txt parola nokta text'e eşitse e, bize bir değer döndürecek nokta diyoruz. Şuradan bakalım nokta text. Evet, bir hata var mı diye bakıyoruz.
Nokta single or default şeklinde çıkması gerekiyor. Ben bunu elle yazdım. Evet, burada bir hatamız var mı diye bakıyorum. Eşit eşit, evet, bir tane eşiti unutmuşuz. Eşit eşiti koyalım. Şurada zaten otomatik çıkacaktır. Nokta single or default. Evet, olsun, az önce büyük yazmışız. Şimdi çıktı. Evet, burada K eğer text box'tan girilen kullanıcı adı e, veri tabanındaki kullanıcı adına ve parolası parolasına eşitse, text box'tan girilen parola veri tabanındaki parolaya eşitse bize bir değer döndürecek. Bu değer eğer, yani böyle bir değer varsa if diyoruz. K eşit eşit null ise, eğer bir değer dönmemişse, biz burada değil de yapabilirdik ama ben bunu tercih ettim. Ee, eğer böyle bir değer yoksa ne diyeceğiz? Label A S P X label nokta text'imizde bunu ne yapabiliriz? Ee, kullanıcı adı ya da parola hatalı diyebiliriz. Kullanıcı adı ya da parola parola hatalı dedik, uyarımızı verdik. Ee, değilse demek ki bir değer dönmüştür. Else kısmını ise biz yönlendirme işlemini gerçekleştireceğiz. Yönlendirme işleminde şunu yapalım. İlk etapta e, böyle bir değer varsa ve e, admin ise bir tane response nokta redirect bir tane sayfamıza yönlendirelim. Bakalım kodumuz default default nokta A S P X şeklinde bir kodumuzun çalıştığına bir kontrol edelim. Default bire ilk başta default bire gitsin. Çalıştıralım. Evet, bir tane kullanıcı adını gireceğiz. Herhangi bir kullanıcı adına. Ee, evet. Bir tane bizim neydi? Best kullanıcımız vardı. bir, iki, üç, dört parolası. Bir giriş yapalım. Default bir sayfasına yönlendirdik. Başka bir kullanıcıyı deneyelim. Bilişim. Onun parolası neydi? bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şu an sistemimiz çalışıyor. Parolayı bir de yanlış diyelim. Kontrol edelim. Evet. Kullanıcı adı parola hatalı dedi. Şimdi biz eğer veri tabanında bilişim kullanıcısı simple, best kullanıcısı, deneme kullanıcısı admin, buna göre default bir ve default iki sayfalarına yönlendireceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunun içerisinde bir if daha kullanacağım. Aslında burada iç içe if kullanmış oluyorum. If diyorum. K nokta yetki Eşit eşit ne diyeceğiz? Tırnak içinde admin. Yani admin'e eşitse nereye gitsin? Default bire yönlendirme işlemini gerçekleştirelim. Değilse zaten kullanıcı kimlik parolayı doğru girmiştir. Böyle bir kullanıcı vardır. Değilse tekrardan else içerisinde e, demek ki bu kullanıcı nedir arkadaşlar? Simple'dır. Basit bir kullanıcı. Yani müşteri diyebiliriz biz buna. Response nokta redirect parantez içinde default iki nokta A S P X, şuradan hemen alalım. Şuraya ekleyelim. Şunları da silelim. Evet, bu ne olacak? Default iki olacak. Default iki nokta A S P X sayfasına yönlendireceğiz. Şimdi bir deneyelim. Sayfası çalışmamızı bir durduralım. Çalıştıralım. Şimdi best kullanıcısı neydi? Ee, admin'di. Default bire yönlendirme yapmam gerekiyor. Zaten denemiştik. bir iki üç dört parolası yönlendirme yaptık. Default bir sayfasına gittiğini gördük admin sayfasında. Şimdi e, deneme isimli kullanıcımız, pardon bilişim isimli kullanıcımız neydi? E, Simple'dı. Buna baktığımız zaman default iki sayfasına gittiğini buradan görüyoruz. Evet, yetkiye göre, yani veri tabanındaki herhangi bir değere göre biz burada yetkiyi seçtik. E, sayfa yönlendirme işlemi arkadaşlar bu şekildeydi. E, bir sonraki derslerde yetki değiştirme, güncelleme, bu tarz işlemleri gerçekleştireceğiz. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.